Merhaba arkadaşlar, bu videoda size yüklenme ekranı efekti nasıl yapılır onu göstereceğim. Yani bir videoda mesela belli bir yere loading yazısı barı koymayı. Faker'ın bir tane videosunu aldım. Bayağı bir dodge atıyor. altı yedi tane skill arda arda dodge'luyor. Onun üzerine script loading yazalım mesela yüklenme çubuğuyla beraber. Yüklenme çubuğunu aldım. Bir üstüne koydum bunun. Kendi müziği var, ona gerek yok, siliyorum. Sadece görüntü lazım. Green screen olduğu için chroma keyer koyacağız. Yeşilinin rengini seçiyorum. O yeşilleri sildi. Bir de bu şu loading yazısını kullanmak istemiyorum ben. Kendi loading yazımı kullanacağım. Onun için de nerede o? Cookie cutter diye bir şey var. Bir belli bir yerini kesiyor resmin. Şu an o merkezden bir çember gibi kesiyor. Tabii ben dikdörtgen şeklinde keseceğim. Şu anda tam merkezden büyüyen bir dikdörtgen gibi kesiyor. Ben biraz daha aşağı alırsam dikdörtgeni, şöyle tutup aşağı alırsam aynen şöyle bir alanı kesmiş oldu. Tabii bunun içinde kalması için sadece yüklenme barının yeterli bir alan. Sonra yerleştireceğiz istediğimiz yere. Boyutunu biraz değiştiriyorum. Küçülteyim. Yeterli oldu. Shift'e basılı tutarak, burada shift çalışmıyor galiba, aynen. Biraz daha küçülteyim. Güzel oldu. Tam üstüne getirdim Faker'ın. He, ama yine gözümden kaçmış. Burada yaptım o işlemi. En, ilk frame'den itibaren öyle olması lazım. Tamam. Bir de üzerine yazı ekleyeceğiz şimdi bunun. Ha, bir de tabii hızına biraz hızlandıracağız. Çünkü burada çok yavaş yükleniyor. Bayağı yavaş yükleniyor. Bunu bayağı bir hızlandırmak lazım. Güzel oldu. Yükleniyor, bitiyor. Sonra sağ altta çıkarıyordu. Aynısından bit oradan gerisine gerek yok. Bittiği yere kadar alsam yeter. Hatta şuraya kadar alsam yeter. Bitince kapansın. Biraz daha sol üste doğru koyayım.
Tamam. Bir de üzerine yazı ekleyeceğiz. Script loading yazalım. Ben onu yazmıştım az önce. Bir şey yapmadım. Sadece script loading yazdım. Boyutunu on iki yaptım. Bu kadar. Bunu da yerleştirelim. Biraz daha küçük olsun. Aynı boyutta olsun yüklenme ekranıyla izleyelim.
가엔나 키리비 흔들리지 말아라.
Bu şekilde kullanabilirsiniz yüklenme ekranı efektini. Videonun en başında da koyabilirsiniz. Mesela video loading yazarsınız. Sonra kanalınızın adı gelir falan. Introya da koyabilirsiniz yani bunu. İzlediğiniz için teşekkürler.